Hadi hazırlanın gelin. Finale çok az kaldı. Haftanın birincilerinde 5'er bin liralık ödülün sahiplerini açıklayayım. Elenmeyecekler belli olsun. Hadi gelin kızlar. Evet. Nasılız?
Süper. Siz nasılsınız Seda Hanım?
Çok iyiyim ama o çaldıktan sonra kimse gitmeyecek ve gelmeyecek ya. İzleyicilerimizin oyları artık iki kat önem taşıyor. Evde bu işin sonuna kadar, ipi göğüslerine kadar kalacakları belirliyorsunuz efendim. Ve belirlediniz en azından iki kişiyi. Onları açıklayacağım. Haftanın birinci damat adayı. Gong çalsın çalmasın en az bir hafta daha bizimle. Evet, bu hafta sizlerin oylarıyla birinci olan adayımız Adnan. Harbi mi?
Buradan
Harbi mi demedin Adnan? Şaşırttın beni.
Yo, bu sefer şöyle bir durum, yani gerçekten hak eden Onur abimdi. Yani en kötü sakallarının uğruna. <laughs>
<laughs> Değil mi? Damat tıraşına giderdi oylar diyorsun.
Evet, evet.
Belki haftaya da o olur, ne bir ne malum.
Aynen, aynen inşallah.
Çünkü büyük sürprizi son anda patlattı ya.
Evet. Burada biraz da onun sıkıntısı var.
Ama şunu anlamadın mı? Yani bu evdeki 2 günlük yokluğun bile ne kadar fark edilmiş. Bence bu bunun oyu.
Ya Allah razı olsun tabii.
Bu bunun desteği.
Bu sene çok destek gördüm Seda Hanım. Halktan. Çok, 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 çok teşekkür ederim hepsine. Hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Dışarı çıktığımızda bile hepsi içeri dönün diyen de oldu, dışarıda mutlu olun diyen de oldu.
Evet.
Yani çok güzel yorumlar aldık, çok güzel destek aldık. Allah razı olsun, hani izlemedik ama duyduğumuza göre ev halkı da tamamen arkamızda durup mutlu olmamız
Aynen. Takıştığınız arkadaşlarınız bile. Kesinlikle.
için bu yorumları yaptı. Bunun adına yine böyle destek gelmesi insanı mutlu ediyor.
Çok emeğiniz var Adnan. Çok emeğiniz var ve o kadar az bir zaman kaldı ki. Bize çok güzel şeyler yaşattınız. Siz de yaşayın, bize de yaşatmaya devam edin ve hakkınızı alın istiyoruz artık.
Hayırlısı.
Pilavdan dönenin.
Kaşığı mı kırılsın? Kaşığı kırılsın.
Peki. Efendim Adnan haftanın birincisi sizlerin oylarıyla 5000 liralık çekin sahibi. Gong çalsın çalmasın en az bir hafta daha bizlerle olacak. Peki birinci gelin adayımız kim acaba?
O da bizimle en az bir hafta daha burada olacak. Aşk yaşıyorsa aşkına devam edecek veya sizler onu bu evde mutlu görmek istiyorsunuz. Birinci gelin adayı, bu haftaki birinci gelin adayımız Tuğçe efendim. Ne oluyor? Şaşırıyor musun? İlk birinciliğin değil ama yine ilk sakinliğin yani. Birinci olduğunda bir de böyle çığlık atarken görmedim.
Şaşırdım. Hayır. Çünkü çok yeni bizim ilişkimiz ve
İlişkin yokken de birinciliğin vardı.
evet, o da doğru. Çok güzel ilişkiler var içeride. Şaşırdım yeni olduğu için ama mutlu oldum. Benim için artık birincilik önemli değil. Şöyle önemli değil çünkü sen gönlümün birincisisin dedin. O dakikadan itibaren gerçekten önemli değil benim için ama çok mutlu oldum.
Ay bayılacağım şimdi.
Herkese teşekkür ediyorum.
Şöyle önemli, en azından bir hafta daha buradasın. En azından elenmeyeceksin. Aşkında yaşama ihtimalin kuvvetleniyor böylece. Bu da bir şey. Yani halk istiyor, koruyor anlamına geliyor.
Evet. Evet.
Peki, ödül yemeği yok. Benim başka bir sürprizim var hazırsanız. Bu evde de bırakmıyorum sizi.
Nereye gidiyor?
Öyle. Hepinizi merdivenlerden dışarı yolluyorum. Sonra bir sürpriz sizi bekliyor. Sonra da yarın artık finaller çok çok önemli hale geliyor efendim. Finallerimiz artık kim gidecek, kim kalacak ve sona kalan insanlar artık bu evden çıkmayacak, yeni kişi girmeyecek. O yüzden çok önemli. Güne kadar. Onlar da biraz eğlensin, hak ettiler. Bakalım sürprizimiz neymiş? Buyurun merdivenlere. Hadi görüşürüz birazdan. Adnancığım tebrikler tekrar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Ado.
Eyvallah. Kardeşim benim. Cansın.
Kız.
Sana kız.
Bari yarısını ama.
Benim.